Canan'ın İğne Oyaları kanalıma hoş geldiniz. Bugün size güzel bir modelin yapılışını anlatmaya çalışacağım. Eğer kanalıma abone değilseniz abone olup zil işaretini tıklarsanız yüklediğim videolardan haberdar olup izleyebilirsiniz. Arkadaşlar örneğimiz bu. Bunu birlikte şimdi yapalım. Ben yaptım ilk önce bir örneğimi. Şimdi arasına iki tane fil dişi yaptım. Şimdi tekrardan 4 tane zürafa yapıyorum. Diğer örneğimi kurmak için 2 tel alıyorum başına. 2 3 4 tane zürafamı yaptım. Şimdi geriye dönüyorum. 3 tane sinek kanadı yapacağım buraya. Pırpırımı yaptım. Yukarıya çıktım. Şimdi aşağı iniyorum. Boyutları şöyle. Tekrardan pırpır yapıyorum. Yukarıya çıkıyorum. Aşağı iniyorum. Şimdi üçüncü sinek kanadımı yapıyorum arkadaşlar. Pırpırımı yaptım. Yukarıya çıktım. Aşağı iniyorum. Daha sonra şuradaki zürafama gelip 4 tane zürafa yapacağım. 3 4. zürafamı yaptıktan sonra geriye dönüyorum ve fil dişlerimi yapmaya devam edeceğim. Arkadaşlar 3 tane sinek kanadımı yaptım. Daha sonra 4 tane zürafa çektim ve geriye döndüm. Fil dişilerimi yapmaya devam ettim. Siz bunun aralığını siz kendiniz karar vereceksiniz. Ben gene örnek çıkartıyorum buradan. Renkli ipimi alıyorum. İlk fil dişimizin, pardon, ilk sinek kanadımızın üstüne ipimi alıyorum. İpim altta kalacak şekilde ipimi buraya bağladım. Şimdi buraya küçük bir pırpır yapıyorum. İpim altta kaldı. İpimi yürüteceğim ve daha sonra dibinden keseceğim. Keloğlan yapacağız arkadaşlar. Çevirdim. Şöyle ayarladıktan sonra sıkılaştırıyorum. Çevirdim. Şimdi bu fazlalık ipimi kesiyorum. Tam dibinden kesebilirim.
Şimdi tekrardan Keloğlan'ımızın üçüncü şeyini yaptım. Tekrardan çeviriyorum örneğimi. Dördüncü katını yapıyorum. Gene ayarlıyorum elimle. Daha sonra sıkılaştırıyorum. Şimdi tekrardan çevirdim örneğimi. 4 kat oldu arkadaşlar burası. Şimdi şu ortada ilk yaptığım pırpırın içerisinden geçecek şekilde yapıyorum ve şöyle birazcık bırakıyorum. Bakın şöyle kalp gibi, kalbin yarısı gibi. Biraz daha bırakabilirim. Açayım biraz. Tam ortadan sıkılaştırıyorum. Şöyle. Diğer yarısını da buraya geçiyorum. Tam ortaya geliyorum. Sinek kanadımın üzerine geliyorum. Aşağıya indim. Sıkılaştırdım. Şimdi tekrardan diğer sinek kanadının üzerine geliyorum. İpimi bağlıyorum. Keşke daha koyu bir ip seçseymişim. Biraz parladı. Şimdi buraya bir tane pırpır yapıyorum. Küçük bir pırpır yapıyoruz. Aynı işlemi burada da yapacağız. Geri döndüm. İpimi dikkatli bir şekilde ayarlıyorum. Sıkılaştırıyorum. Dönüyorum. Tekrardan bu tarafa geçtim. Biraz bol oldu. Şöyle biraz. Evet, 3. Çeviriyorum. Dördüncü. Bakıyorum şöyle. Evet. Çevirdim. Şimdi son katını yapacağım arkadaşlar. Gene ortadaki pırpırdan alıyorum. İpimi bollaştırıyorum. Kalbin yarısını burada oluşturuyorum. Biraz daha ufaltabilirim. Evet. Şöyle. Diğer yarısını da buradaki sinek kanadının üzerine batıyorum.
Evet. Arkadaşlar tekrardan diğer sinek kanadımın üzerine geçiyorum. Şimdi buraya yine bir pırpır yapıyorum. 3 tane kalbimiz olacak. Döndüm. Ayarlıyorum burayı. Tekrar geri döndüm. Dördüncü defa dönüyorum. Keloğlanımı bitirdim. Şimdi ortadaki ilk yaptığım pırpırın içerisine geçiyorum ve kalbimin yarısını burada oluşturuyorum. Şöyle. Diğer yarısını da sinek kanadımın üzerine geldim. İpimi ayarladım. Şöyle sıkıştırıyorum. Şimdi ben ipimi keseyim arkadaşlar. Videoma devam edeyim. Arkadaşlar ben modelimi tamamladım. Modelim böyle. Siz aralarını daha da açabilirsiniz. Daha da bu kadar sıkı olmaz. Şöyle daha yakından da göstereyim. Şöyle daha iyi. Modelimiz böyle. Çok güzel, çok gösterişli bir model. Yapmak isteyenlere kolaylıklar diliyorum. Beni İğneoyam35 Instagram sayfasından da takip edebilirsiniz. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.